Çekilen videosu çok iyi. Yok mu hocam ya? Çekelim mi?
Yaklaşabilirsin ya, o kadar şey değil, telefon.
Şimdi burada he?
Tamam mı? Şöyle bir iki dakika yaklaşın, bir genel anlatım yapalım.
Şimdi burada yapılması gereken cephede istenilen metrekare önemli. Atıyorum burada iki santim isteniyorsa tek katta işi bitirip hızlı bir şekilde devam edilebilir. Sadece önden yapılır. Biz mesela burada ne kullandık ana olarak? X P S. Niye X P S? X P S e, ısı yalıtım malzemesi. Söküp tekrar doldurma işçi maliyeti yok. Dekoratif şey, e, fileli sıvanın altında kalacak. Herhangi bir e, yalıtıma bir zarar yok. Bazı yerlerde bunu ne yapıyorlar? E, e, metalle yapıyorlar. Metal ana kullanılıyor. Mesela alçıda kullanıldığı gibi. Söküp doldurmak işçilik maliyeti var. Ahşap kullanan var. Tamamen burada yüzeylerde bu ana işlemi uygulamacıya bağlı. Bazı uygulamacı gördüm ben yetmişlik misliyle yapanı gördüm. Bazı uygulamacı kendi malzemesinden tokoz halinde yapıp e, şarkı çekip ipin üstünden e, mastar çekeni gördüm. Gibi gibi. Yani burada bu en hızlı yapılan bir şey. Cepheye bunu yaptıktan sonra bu e, istenilen kalınlığı doldurup bir mastar çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Daha sonra bir fileli sıvı yapıp iş bitiyor. Bir günde usta ve mastarcılar hızlı paralel giderse makinesiyle beraber yedi yüz metre bitiş alan yaparlar. Bir günde. Hiçbir ısı yalıtımda levhalı sistemde yapamazsınız bunu. Levhalı sistemlerde tabiri caizse çok kaçak olayları var. Nedir bu? Yapıştırıcı dört buçuk lira iki kilo iş bitirir. Sorduğunuz zaman ustaya abi üstüne dübel geliyor, ne gerek var yapıştırıcı der. Dübeli altı tane atacaksın der metrekareye. Fakat üç tane atar. Niye usta? Altta yapıştırıcı var der. Üstüne sıva e, dört buçuk deriz, iki buçuk iş biter. Ama hiç kimse bunu takip edemez. İyi, kesinlikle. Hele ki büyük cephelerde, levhalarda raptiye gibi e, onu şey yapıldığını gördük biz. Dübel atıldığını gördük. Niye dübeli kesiyor adam? Stopera yapıştırıyor. Ama bu olayda yüzey ne kadar yamuk olursa olsun, binanın gönyesi ne kadar kaçık olursa olsun bu malzemeyle doldurmak zorundasın. Kaçan hiç yok. Atıyorum burada mesela kirişle e, bims arasında boşluklar var. Bu malzeme bunları olduğu gibi dolduracak. Hiçbir şey bırakmayacak. Brüt beton yüzeylerde brüt beton astarı kullanmasını istiyorsun. Niye? Çünkü kalıp yağ riski, yapışmama riski var. Bunu ortadan kaldırmak için. Dolayısıyla ondan sonra bu da cephede eğer ki beş santim istiyorsa iki seferde atılması gerekiyor. Birinci katta hiçbir şey atılmadan sürekli tabancayı atıp doldurup iki santim atarak geçiyor. Yani göz kararı iki iki buçuk santim. İkinci katta mastarcı devreye giriyor. Yani birinci katta sürekli atıyorsunuz. dört saat sonra ikinci kata başlıyorsunuz. sekiz santim istiyorsa üç kat atılması gerekiyor. Burada sadece ve sadece mastarlamada biraz e, mastarcı ne kadar iyi olursa tabancayı kullanan homojen doldurduğu sürece iş paralel halde bitmiş haliyle en az yedi yüz metre yapma şansı var. bin metre yapanı da gördük.
Tabii bu normal atımda daha hızlı yapılır. Makine normal suyla, şebeke suyuyla hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ayarını yapıyorsunuz. Sadece oradan birisi sürekli dolduruyor. Havuz hep dolu kalıyor. Su hep dolu kalıyor. Makine kendini otomatik alıyor. Bunun bir atma derecesinin yaklaşık olarak iki yüz elli barda şey atıyor. Su seviyesi iki yüz ellide falan atıyor. Sıcak havada üç yüzde tutuyor. Bu kadar. Bunun haricinde hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece bırakıyor. Evet, burada sormak istediğim bir şey var mı? Başlayabilir miyiz?
Başla bakayım.
Evet.
Hadi bakalım.